Elmas.
Hı.
Bu teyzemlerin yüzü asık. Bir sorun falan olmadı değil mi? Doğru söyle bak.
Ay içim şişti ama Cahit. Ne yapacağım ben senin teyzenlere ya? Aşerip yiyecek miyim?
Vallahi ne yalan söyleyeyim yani üçümüz birbirimizi yedik deseniz inanırım ben.
O kadar acıktım ki. Vallahi şimdi seni yiyeceğim ha. Hadi hazırım ben. Gidelim.
Bir şey söyleyeceğim ya. Sen niye böyle giyinip süslenip püslendin anlamadım ben. Yani dışarı yemeğe falan gidemeyiz. Dışarı çıkmak yasak biliyorsun.
Aşk olsun ama yemek aşağıda.
Evet, yemek aşağıda.
Hı.
Bir dakika ya, sen şimdi aşağıdaki yemek için mi hazırlandın böyle?
Ha. Biraz abartmışım değil mi? Ama olsun ya. Bugün benim evimizdeki ilk gecem. İlk akşam yemeğim. Ben bugün kozan sofrasında oturuyorum ya. Hadi gel. İnelim artık aşağı.
Bak Elmas.
Hı.
Afiyet olsun efendim.
Yani ben burada böyle daha huzurlu, sessiz, sakin yeriz diye düşündüm.
Sağ ol ya Cahit. Allah razı olsun. Demek böyle ben yalnız başıma yemeyeyim diye sen de benimle beraber yiyeceksin. Böyle masası bile olmayan odada, sehpanın üstünde.
Ya şimdi ilk günden...
Ya başlarım senin ilk gününden be. Neyim ben? Hastalıklı mıyım? Yasaklı mıyım ben? Ben karantinada mıyım?
Ya şimdi teyzemler bir sürü...
Sen ciddi ciddi ben doğurana kadar beni bu odaya kapatmak istiyorsun değil mi? Ben böyle burnumu bile dışarı çıkarmasam, oh ne huzurlu hayat diyeceksin. Ben biliyorum zaten istenmediğimi de. Ben onlar beni istemiyorlar zannediyordum. Meğer sen beni istemiyormuşsun. Yani mümkün olsa sen bebeği çıkarıp alacaksın, kurtulacaksın benden değil mi?
Bak şimdi ya. Ne alakası var Elmas? Niye böyle yapıyorsun?
Ya bırak Allah aşkına Cahit. Beni asıl istemeyen, o sofraya layık görmeyen sensin. Ben de burada hayaller kuruyorum böyle.
Yok çiftliğin hanımefendisi olmuşum da. Aman anam babamı almışım böyle sofranın baş köşesinde oturtmuşum da.
Bak Elmas, yani ben huzursuzluk çıkmasın, şu hamileliğin rahat geçsin diye uğraşıyorum. Sen habire bir şey buluyorsun ya. Niye böyle yapıyorsun?
Hiç boşuna dil dökme sen Cahit. Anladım ben seni. Sen böyle beni damızlık gibi burada.
Tamam kalk. Hadi kalk. Kalk. Kalk aşağı ineceğiz, yemek yiyeceğiz hadi. Ne varsa aşağıda ben anlamadım. Kalk hadi.
Senin için söylemesi kolay tabii. Oraya oturmak senin için normal tabii. Öyle elini yüzünü yıkamak gibi normal senin için. Ama benim için öyle mi? Ben kendimi bildim bileli kasabın önündeki sokak kedisi gibi o sofranın hayalini kuruyorum yıllardır. Şimdi artık orada benim bir yerim var. Ha, emrivakiyle de olsa, zorla da olsa benim orada bir yerim var. Artık ben orayı boş bırakmam.
Tamam. Tamam aşağıda yiyeceğiz. Hadi diyorum hadi. Hadi inelim aşağı hadi.
Neredesi? Senin yüzünden gidip makyaj yapacağım şimdi tekrar. <laughs>
Of. Of ya Rabbim. Ya Rabbim bu gece kazasız belasız geçsin ya Resulallah. Ne olur. Ne olur.